Merhaba sevgili balıklar. Duygularınızın güçleneceği bir gün geçirmeniz mümkün. Bazı duygusal hareketlenmeler dikkatinizi iç dünyanızı çevirmenizi sağlayabilir. İkili ilişkilerde sizi diğer taraftan dış dünyaya yöneltiyor olabilir. Bugün 5 Mart 2016 Cumartesi Satürn günündeyiz. Oğlak burcundaki Ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Kronik eklem ağrıları ve sağlık sorunlarına karşı dikkatli olmalıyız. Öğleden sonraki saatlerde Akrep Burcu'ndaki Mars, Ay ve Merkürle sert görünüm yapacak. Bu durum huzursuzluk ve gerginlik yaratabileceği için ilişkilerimizde de iletişim sorunları ortaya çıkabilir. Gereksiz inat ve sabit düşünceler zarar verebilir. Kaza ve sakarlıklara da yatkın olabileceğimiz bu saatlerde riskli eylemlerden uzak durmalıyız. Ay 18.23'te Kova Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. İletişim gezegenimiz Merkür bugün Balık burcuna geçiyor. Merkür 22 Mart'a kadar Balık burcunda ilerlerken zihinsel enerjimiz daha içe dönük, duygusal ve sezgisel olacağından ruhsal ve sanatsal konulara da ilgimiz artabilir. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.